İyi günler çocuklarım. 2. sınıflar Türkçe dersindeyiz. 8. temaya geldik. Kişisel gelişim başlığı altında. Ve tema metinleri: tavus kuşuna özenen alakarga, Ezgi'nin ödevi, boya kalemleri, yeni kırmızı topum, dinleme metni ve sihirli sözcükler serbest okuma metniyle oluyor. Burada onunla ilgili resimler bulunuyor. Hemen biz konumuzu uzatmamak için dersimize geçiyoruz. İlk olarak hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Kişisel özelliklerinizle ilgili yazınızı arkadaşlarınıza okuyunuz diyor. Yani kendinizi tanıtan bir yazı okuyunuz demek istiyor. Ne yaptınız? Mesela burada biz herkes birbirinden farklıdır. Farklılıklar güzeldir. Kendiniz farklı olabilirsiniz. Herkes aynı olmak zorunda da değil zaten. 2. Başkaları gibi olmak istediğiniz mi? Diğer insanlar için özelliklerinizi değiştirir misiniz? Düşüncelerinizi açıklayınız. Hayır, olmam, kendim gibi olmak isterim şeklinde dedim. Tabii siz farklı yazabilirsiniz. Metnin görsellerini inceleyip metinde neler anlatıldığını tahmin ediniz diyor. Resmine baktığıma göre, yani şuradaki bir resme göre bakın bir tane karga var burada. Karga tavus kuşunun tüylerinden kendisine taktığını görüyorum. Tavus kuşuna benzemeye çalışması şeklinde dedim. Önce hemen metnimizi okuyalım. Daha sonra da etkinliklerini yapalım. Tavus kuşuna özenen alakarga. Tavus kuşları rengarenk tüyleri ile ünlüdür. Kuyruklarındaki, kanatlarındaki ışıl ışıl renkler ve desenler görenlerin gözlerini kamaştırır. İşte bu güzel kuşlardan biri tüylerini değiştirecek olmuş. Bunu gören bir alakarga hemen yakınında bir ağacın dalına tünemiş. Tavus kuşunun işinin bitmesini beklemiş. Sonra da gitmiş tavus kuşunun yere saçılan güzelim tüylerini bir bir toplamış. Topladığı tüyleri kendi kuyruğuna, kanatlarına yapıştırmış. Ormanda dolaşmaya başlamış. Resmi de bakıyoruz bu arada. Alakargayı o kılıkta görenlerin şaşkınlıktan ağızları açık kalmış. Durumu anlamamazlıktan gelerek alakargaya seslenmişler. "Oo, tavus kuşu beyefendi, nasılsınız, iyi misiniz? Tüyleriniz güneş ışığında ne de güzel parlıyor." Bizim alakarga kıs kıs gülmüş. Herkesi tek tek selamlayarak yoluna devam etmiş. İçinden de şöyle demiş. Demek ki bu kadar kolay bir şey çevreden saygı ve sevgi görmek. Bak 2-3 tane tüy takınca hayatım nasıl da değişti. Herkes beni sevip sayar oldu birden. Alakargayı böyle düşüne düşüne yürürken yolu tavus kuşlarının yaşadıkları yere düşmüş. Alakarga onları da kandırabileceğini sanıp aralarına karışmış.
Aralarına gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen okumaya devam ediyoruz. Tavus kuşları hemen fark etmişler onun kendilerinden olmadığını. Derken bir kıyamettir kopmuş. Tavuslar alakargayı didik didik etmişler. Tüylerini yolup onu oradan kovalamışlar. Alakarga ağlaya ağlaya dönmüş arkadaşlarının yanına. "Aa, bu tüysüz de kim?" demiş diğer alakargalar. "Bizim böyle arkadaşımız yok. Kendini beğenmeyip başkası gibi olmaya çalışana aramızda hiç yer yok." Hatasını anlamış zavallı alakarga ama biraz geç olmuş. Ben başkaları gibi olmaya çalışmakla hata ettim. Bu yüzden hem dostlarımı hem de tüylerimi kaybettim diye düşünmüş. Demek ki çevresinden saygı ve sevgi görmek için önce kendisi olmalı kişi. La Fontaine'ın eserlerinden alınmış ve kısaltılmış masallarından buradan tabii ki ders çıkarıyoruz. Ne yapacağız? Başkası olmayacağız, kendimiz olacağız. Artık kendimizi iyi yönde geliştireceğiz. Birinci etkinlikle başlıyoruz hemen. Metinde geçen aşağıdaki kelime gruplarının numaralarını, anlamlarını karşılarına yazınız diyor. Burada deyimler var. Deyimleri ne yapmış? Biz aşağıda yazdık. Ağzı açık kalmak, çok şaşırmak, şaşa kalmak, kıyamet kopmak, bir yerde çok gürültü ve telaş olmak. Buraya yazdık 2 numarayı. Sonra 3, anlamazlıktan gelmek. 3, 3, 3. Bir şeyi anladığı halde anlamamış gibi davranmak. 4, kıs kıs gülmek, sessiz ve alaycı bir biçimde gülmek. 5, kendini beğenmek, başkalarını küçümseyerek kendini üstün görmek gibi dedim. Siz de videoyu durdurup numaraları yazabilirsiniz. Sonra da öğrenebilirsiniz ve hayatınızda bu numara kelimeleri kullanın, deyimleri. Daha iyi anlaşılması sağlanır. Deyimlerin özelliği budur. Bu kelime gruplarını anlamlarına uygun olarak cümle kullanarak aşağıya yazınız. Manzarayı görünce ağzı açık kalmak. Ayşe'nin kalemini kaybedince kıyameti kopardı. Camı kırdığı halde anlamazlıktan geldi. İki arkadaşı birbirine küstürünce kıs kıs güldü. Lale kendini beğenen bir kızdır şeklinde yazdım. Siz de videoyu durdurun, yazabilirsiniz. Tabii farklı cümlelerde de kullanabilirsiniz. İkinci etkinlikte metinle ilgili sorular var. Hemen onları cevaplıyoruz. Tavus kuşları hangi özellikle ünlüymüş? Rengarenk tüyleriyle ünlüymüş. Tavus kuşlarına özenen kimmiş? Alakarga özeniyormuş dedik.
Sonra alakargayı tavus kuşuna benzemek için ne yapmış? Tavus kuşunun tüylerini kendi üzerine takmış. Bu şekilde yapmış. Arkadaşlar tavus kuşlarına benzemek isteyen alakargayı nasıl davranmışlar? Şaşkın şaşkın bakmışlar, anlamazlıktan gelmişler. Dedik. Tavus kuşları kendilerine benzemek isteyen alakargaya nasıl davranmışlar? Onun tüylerini yolmuşlar, yanlarından kovmuşlar. Hatasını anlayan alakarga ne düşünmüş? Herkes kendisi gibi olmalı, başkasına benzememeli diye düşünmüş dedik. Üçüncü etkinlik metnin konusunu aşağıya yazınız. Başkasına benzemeye çalışanların hüzün sonu dedim. Siz farklı da yazabilirsiniz tabii ki. Geldik dördüncü etkinlikte. Burada da doğru yanlışlar var. Tek tek bakacağız. Ona göre doğru yanlış yazacağız. Tavus kuşu alakargalara özenmiş. Hayır. Tam tersi. Onun için yanlış. Görenler taktığı tüyleri nedeniyle alakargayı tavus kuşu sanmışlar. Hayır, sanmamışlar. Yanlış. Çünkü ne yapmışlar? Onu öyle olduğunu bilmişler ama anlamamazlıktan gelmişler. Tavus kuşları da alakarganın kendilerinden olmadığını fark etmişler. Doğru. Kargalar tavuzların tüylerini yolup onu orada kovalamışlar. Hayır, tam tersi. Alakarga hatalı davrandığını kabul etmemiş diyor. Etmiş. Değil mi? Sonunda anlamış yanlış yaptığını. Yanlış diyoruz onun için. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin alfabetik sıraya göre yazınız diyor. Ben burada tek tek ne yaptım? Bunları sıraya dizdim. Sıraya dizerken de bakın A ile başlamış en başta. Çünkü alfabemizde en başta A var. A ile başlamış ama A ile başlamış. İki tane olduğu zaman ne yapıyorum? İkinci harfe bakıyorum. Burada L ile, bu da R ile başlamış. L daha önce olduğu için önce alakarga, sonra arkadaş, sonra A, B, C, Ç, çevre, sonra Ç, D, desen, sonra D, E, F, G, H, H, hata. Daha sonra iki tane K ile başlayan var. K, K. Sonra A var, U var. Tabii ki A önce, U sonra olduğu için önce A'yı kanat, kuyruk. Daha sonra K'den sonra K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, sevgi. S, Ş, T, T tüysüz olarak da bunu ne yaptım? Böyle sıraladım. Siz de videoyu durdurup sıralayabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu şekilde olduğunu da anlayın. Burada alfabeyi de yazıp yaparsanız her zaman daha avantajlı olursunuz. Yanlış yapmanız daha aza iner. Önce alfabeyi bir yere yazın. Ondan sonra bu işlemlere geçin. Altıncı etkinlikte metne göre noktalı yerlere uygun kelimeleri yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız diyor. Alakarga bir ağacın dalına tünemiş. Tavus kuşunun yere saçılan tüylerin bir bir toplamış. Topladığı tüyleri kendi kuyruğuna, kanatlarına yapıştırmış.
Alakargayı o kılıkta görenlerin şaşkınlıktan ağızları açık kalmış. Alakarga o taktığı tüyleri nedeniyle herkesin kendisine saygı gösterdiğini düşünmüş. Alakarga ağlaya ağlaya arkadaşlarının yanına dönmüş. Arkadaşlar onu yanlarına istemeyince hatasını anlamış zavallı alakarga demiş. Bu şekilde ne yaptık? Kelimeleri yerleştirdik. Siz de videoyu durdurup yapabilirsiniz. 7. etkinlik aşağıdaki kelimenin eş anlamlarıyla eşleştiriniz diyor. Hayat, yaşam, sonra sene, yıl, hikaye, öykü, imkan, olanak, yurt, vatan. Akılınki de us ama burada yok. Onun için onu bu şekilde yanına yazdım ben de. Onu da öğrenin diye. Evet, geliyoruz 8. etkinliğimize. 8. etkinlikte uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz diyor. Tavus kuşu beyefendi nasılsınız diyor. Soru işareti. Soru soruyor çünkü. Bu gelen de kim? Soru işareti. Yine soru soruluyor. Başkalarını taklit etmemelisin diyor. Nokta. Burada cümle bitiyor. Senin aramızda ne işin var diye soru soruluyor. Eyvah tüylerim döküldü. Ünlem işareti. Saygı görmek için kendin gibi davranmalısın. Nokta şeklinde yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Aşağıdaki sözüyle Mevlana'nın ne anlatmak istediğini kısaca yazınız. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Başkalarına benzemeye çalışma, kendin gibi ol. Nasıl biri isen başka şekilde davranma. Kendin gibi ol, başkası gibi davranma diyor. Sonraki metne hazırlık içinde de yakın çevrenizde büyüklerinizin hangi meslekleri yaptıklarını öğreniniz. Bu meslekleri defterinize yazınız. Mesela öğretmen, doktor, avukat, elektrikçi, polis, hemşire, tüccar ve bunlar gibi dedim. Siz de sorup yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.